Rusya ile Avrupa ülkeleri arasındaki doğalgaz krizi gaz akışının başlamasıyla hafifledi. Almanya'da depolar dolmaya başladı. Tedarik krizi kaynaklı yaralar sarılmaya çalışılıyor.
Rusya'dan Avrupa'ya doğalgaz taşıyan Kuzey Akım bir boru hattı yirmi bir Temmuz'da yeniden işler hale geldi. Doğalgazda arz güvenliğinde en kritik ülkelerden Almanya yeniden depolarını doldurmaya başladı. Kuzey Akım birin bakımda olduğu on günlük süreçte Almanya'nın doğalgaz depolarının doluluk oranı yüzde altmış dört seviyelerinde kalırken bir Eylül'de doluluk oranının yeniden yüzde yetmiş beşe çıkarılması hedefine dönüldü. Arka planda Almanya, Rus gazı tedariğinde yaşanan sorunlardan dolayı iflasın eşiğine gelen Uniper için kapsamlı bir kurtarma paketi açıkladı. Kurtarma sonrası Almanya devleti firmanın yaklaşık yüzde otuz hissesine sahip olarak stratejik kararlarda veto hakkına sahip olacak. Paket, Kamu Bankası K F W'dan dokuz milyar euroluk kredi hattını ve yedi virgül yedi milyar euro değerinde zorunlu değiştirilebilir menkul kıymetleri içerecek. Paketin tamamı Uniper'in mevcut piyasa değerinin yaklaşık dört katına karşılık geliyor. Arz güvenliğinin tartışıldığı ve fiyatların yükseldiği süreçte Almanya'da sanayi üretimi de frene bastı. Almanya Sanayi ve Ticaret Odaları Birliği ülkede sanayi şirketlerinin bir kısmının hızla yükselen enerji fiyatları karşısında üretimlerini kıstıklarını duyurdu. üç bin beş yüz şirketin katılımıyla anket düzenleyen kuruluş, üretimini azaltan veya kısmen durduran şirket oranının yüzde on altı olduğunu tespit etti. Son dönemde Azerbaycan, Amerika Birleşik Devletleri, Katar gibi ülkelerden doğalgaz alımını artırma yoluna giden Avrupa Birliği aynı zamanda tasarrufa hazırlanıyor. Üye ülkelerden bir Ağustos iki bin yirmi iki ile otuz bir Mart iki bin yirmi üç arasında gaz talebini son beş yıldaki ortalamaların yüzde on beş oranında azaltması istendi. Alman hükümeti bir Ekim'den geçerli olmak üzere şirketlerin değişen enerji maliyetlerini tüketiciye yansıtmalarına izin veren yeni bir mekanizmayı da devreye almaya hazırlanıyor. Avrupa'nın tedarikçilerinden Cezayir tarafından sağlanan gaz akışında ise sorun yaşanıyor. Cezayir basınına göre Cezayir doğalgazını Akdeniz'in altından İspanya'ya taşıyan Medgaz boru hattında sorun yaşanıyor. Cezayir'den İspanya'ya gaz akışı geçici olarak durmuş durumda.